O S M Ortadoğu Hastanesi Sağlık Merkezi'ni sunar.
Sağlık Merkezi'nden iyi akşamlar diliyorum. Bugün dünyaca yaygın bir hastalığı sizlerle konuşacağız. Meme kanserinden bahsedeceğiz. Alanında isim yapmış bir doktorumuz bizimle konuk olacak. Doçent Doktor Sabahattin Aslan bizlerle birlikte olacak.
Sabahattin hocamızla hem meme kanserinin ne olduğunu konuşacağız, korunma yöntemlerini konuşacağız. Hem de bu hastalığın cerrahi tedavisinin ne olduğuyla alakalı konuğumuz çok değerli bilgiler verecek bize. Şimdi istersen hocamızı çok yakından tanımamızı sağlayacak bir V T R var. Onunla başlayalım. Daha sonra detayları konuşacağız.
Sağlık Merkezi'nin bu haftaki konuğu genel cerrahi uzmanı doçent doktor Sabahattin Aslan. bin dokuz yüz yetmiş Hatay doğumlu olan Doktor Sabahattin Aslan, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdikten sonra genel cerrahi alanında uzmanlık eğitimi aldı. Kanser cerrahisinin yoğun olarak uygulandığı Ankara Onkoloji Hastanesi'nde görev yapan Aslan, Nisan iki bin onda doçent unvanını aldı. Ulusal ve uluslararası dergilerde çoğunluğu meme kanseriyle ilgili olmak üzere kırkın üzerinde çalışması bulunan doçent doktor Sabahattin Aslan, kanser cerrahisi alanında başarılı çalışmalara imza atarak adından söz ettirdi. Ekim iki bin on birde O S M Ortadoğu Hastanesi'nin daveti üzerine Şanlıurfa'ya gelen doçent doktor Sabahattin Aslan, hastanenin kanser cerrahi kliniğinin başında bulunuyor. Doçent Doktor Sabahattin Aslan'la kanserin cerrahi tedavisini konuşacağız.
Kısa bir V T R'miz vardı, onu izledik. Hocam öncelikle meme kanserinden bahsetmeden önce ben e, memeyi bir tanımak istiyorum. Meme nasıl bir organdır? Yapısı nasıldır? Bununla ilgili kısa bir bilgi verirseniz bize.
E, tabii ki öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Böyle önemli bir konuda beni konuk ettiğiniz için. Meme en basit tabirle süt salgılayan bir endokrin, yani hormona duyarlı bir organımızdır. Basitçe göğüs kafesinin önünde yer alan göğüs kasının hemen önünde e, yerleşir. E, ve on beş yirmi birbirinden bağımsız lob dediğimiz bölümlerden oluşur. Bu her bölümde kendi içinde ince kanalcıklarla meme başına açılır ve bu kanalcıklardan süt salgılanır. Bunun yanında bu bezlerin, bu süt salgılayan bezlerin arasında destek dokusu dediğimiz kan, fibroz doku dediğimiz yağ yapıları yer alır ve bu araları onlar doldurur. Önemli olan bir yapıda ak kan dediğimiz renksiz sıvı içeren lenfatik kanallarında burada yer almasıdır. Bunlar da ileride meme hastalıklarının yayılmasında önemli rol aldığı için önemli bir yapıdır.
Hocam şimdi memede bir sorun olduğunu düşünen E, izleyicilerimiz hangi durumlarda e, doktora başvurmalı? Yani bizim bildiğimiz şu, memede bir kitle tespit edilirse bunu iyi huylu mu, kötü huylu mu, tümör mü, değil mi diye bir uzmana göstermek, belki işte çeşitli tetkikler yaptırmak gerekir diye biliyoruz. E, bunların dışında da yani mesela hiçbir şekilde kitle olmasa bile, hiçbir belirti vermese bile e, durumundan şüphelenen ya da hiç şüphelenmeyen biri bir kontrol için gelmeli mi doktora? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
E, bu çok önemli bir soru. Toplum sağlığı konusu meme sağlığı. O yüzden aslında hiçbir belirtisi olmayan kişilerin de düzenli aralıklarla belli bir protokole bağlı kalarak kontrole gelmesi şart. Bunu e, da ileride bahsi gelirse anlatacağım zaten. Memede bir farklılık hissedildiği an kesinlikle bir doktora gitmek gerekir. Bu kitle olabilir ama aslında memede en sık karşılaştığımız şikayet ağrıdır hastaların arasında. Bir kitle saptandığında uzman bir doktora, bu sıklıkla bir meme cerrahı ya da genel cerrah olmalı. Ona başvurmak şart. Hastalarımız genelde memede kitle saptadığında hemen korkuya kapılıyorlar. Ben kanser mi oldum diye. Şunu da söylemek lazım. Memedeki her kitle kanser demek değildir. Kaldı ki e, saptanan her on kitlenin sekiz ila dokuzu iyi huylu dediğimiz kitlelerden oluşurlar. Bu yüzden hastalar korkmadan doktorlarına başvurmalı ve bu konuyu açıklığa kavuşturmalıdır.
Hocam iyi huylu tümör dediniz de iyi huylu tümörlerle ilgili benim kafamda hemen beliren bir soru var. İyi huylu tümörler daha sonra e, kötü huylu tümöre dönüşebilir, kanser e, hücresi şeklinde bir değişim dönüşüm yaşayabilir mi?
Evet.
E, bu konuda izleyicilerimiz de sanırım merak ediyor.
Tabii ki bu konuda çok sık karşılaşıyoruz. Bu soru çok sık bize soruluyor. E, tümör iyi huylu ya da kötü huylu olabilir. İyi huylu tümörler aslında temel anlamda kötü huyluya dönüşmezler. Bunun riskinin belirlenmesi lazım. E, hasta bunu doktoruyla beraber konuşarak, doktorun kendi önerileriyle bunun riskini tayin eder. Hastanın taşıdığı bazı riskler var mıdır? Bunları da herhalde konusu gelince konuşacağız. Riskli bir hastaysa ve riskli bir kitle taşıyorsa, bu iyi huylu bir tümör de olsa ileride nasıl bir riskle karşı karşıya kalacağımızı önlemek için bazı tedbirleri almalıyız. Onun dışında genel anlamda iyi huylu tümörler kötü huyluya dönüşmezler.
Dönüşmez. Anladım.
Evet.
Peki.
Hocam, meme kanserinin toplumda görülme sıklığı nedir? Bunun yaşla bir alakası var mıdır? Ya da illa kadınlarda mı görülmesi gerekiyor meme kanseri?
Evet, bu, bu konuda da toplumu aydınlatmak lazım. Tabii ki en büyük risk meme kanserinde kadın olmak. Ama e, tabii bu sadece kadınlarda görülür anlamına gelmiyor. Erkeklerde de meme kanseri görülüyor. Tabii ki daha az sıklıkta. E, meme kanseri, kadınlardaki meme kanseri akciğer kanserinden sonra en sık görülen kanser. Ölümlerin arasında da en sık nedenlerden birisi. Genel anlamda bakacak olursak dünyada bu aslında gelişmiş toplumların bir hastalığı. yüz bin kişide seksen kişide görülüyor gelişmiş toplumlarda. Buna karşılık az gelişmiş ülkelerde yüz bin kişide otuz kişide ancak buna rastlanıyor. Türkiye ile ilgili verilerde ise bu yüz binde otuz beş gibi e, saptanmış. Diğer bir açıdan bunu halkı bilinçlendirmek açısından söylemek gerekirse e, her yaşta meme kanseri görülebilir.
Doğumdan kırk yaşına kadar bu yaklaşık olarak iki yüz elli kadından birinde görülürken kırk ile altmış yaş arasında bu yirmi beş kadından birine düşmekte demeyeceğim, aslında risk artmaktadır.
Artmakta.
yirmi beş kadından birinde görülmektedir.
Hocam, evet.
kırk ile efendim.
Hocam şimdi lütfen tamamlayın isterseniz.
Tabii devam edeyim. kırk ile altmış yaş arasında öyle görülürken altmış yaşından yetmiş yaşına kadar daha da sıklık artmakta. on beşte bire bu yükselmektedir. doksan yaşına kadar yaşadığı farz edilirse bayan hastalarımızın ya da toplumdaki kadınların bu yaşam boyu riskinizin sekiz kadında bire yükseltir. Yani bütün yaşam boyunca yüzde on beş bir risk taşır kadınlar.
Yani anladığım kadarıyla erkeklerde de görülebiliyor bu hastalık.
Erkeklerde de şöyle bir oran var. Her yüz meme kanseri görülen kadına karşı bir erkek meme kanseriyle karşı karşıya kalabiliyoruz.
Erkeklerde çok daha düşük olduğunu.
Erkeklerde çok daha düşük, evet.
Evet. Şimdi hocam e, kitle dedik biraz önce, yani ana belirti bu herhalde. Yani bunun da tabii kontrol edilmesi gerekiyor. Onundan sekizi kanser değil. Hemen şüphelenmemek gerekiyor.
Kesinlikle.
E, kitle dışında da bir belirtisi var mı meme kanseri? Mesela işte meme dokusunun rengindeki bir değişiklik olabilir ilk aklıma gelen, ya da e, farklı bir belirti de kanser, meme kanserini işaret ediyor olabilir mi? Kitle dışında.
Çok, tabii ki çok doğru bir konuya e, ayak bastınız. Bu e, halkın pek bilmediği bazı bulgular var. Meme kanserinde en sık karşılaştığımız aslında kitle. Özellikle ağrısız kitle. Meme kanserindeki kitlelerin yaklaşık yüzde seksen ila doksanı ağrısız kitle olarak karşımıza çıkıyor. Ama bunun dışında e, en sık gördüğümüz şey meme cildinde değişiklikler. Bu meme başında da olabilir. Meme başında daha önce olmayan çökülmeler, çekilmeler, meme başında pullanma, dökülme, yara açılması, iyileşmeyen bir yaranın açılması, bunlar da bir meme kanserinin ön bulgusu olabilir. Bu bütün memede de olabilir. Bunun dışında nadir de rastlansa koltuk altında kitlelerle de meme kanseri bulgusu verebiliyor. Bu durumda da kişiler doktora zaman kaybetmeden başvurmalı.
Hocam şimdi benim aklıma e, takıldı. Geçen ben meme ultrasonu çektirdim ve orada fibrokistik yapıdan bahsediyor. Bu da hani insanların kafasında acaba ben kanser miyim şeklinde bir soru işareti uyandırıyor.
Evet.
Fibrokistik yapı nedir? E, bu da bir kanser çeşidi midir?
Yani ilk başta vereceğim mesajı önceden söyleyeyim ben. Fibrokistik hastalık bir kanser çeşidi değildir. Aslında bir hastalık da değildir. Fibrokistik hastalık diye bilinir ama bunu artık biz fibrokistik değişiklik olarak sınıflandırıyoruz kendi aramızda. Hem halkımızı da o yönde bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bir risk taşımadıklarını tespit ettikten sonra fibrokistik hastalık iyi huylu bir hastalıktır. Yani hastalık değildir ya da.
Hı hı.
Tamamen hormona duyarlı bir memenin dokusundaki adet döngüsündeki değişikliklere bağlı olarak gelişen işte kitleleşme, yumrulaşma, böyle pirinç tanesi gibi ele gelen kitleler oluşması, ardından kaybolması gibi şikayetlerle gelir hastalar genelde karşımıza. Sıklıkla ağrı hissederler, yansıyan ağrılar hissederler, egzersizle artan ağrılar hissederler.
Büyük olasılıkla biz bu hastalara biyopsi yapmayız, tetkik ederiz. Elimize gelen şüpheli bir kitle yoksa ya da görüntülemelerle saptanan ultrason ya da mamografi olabilir. Şüpheli bir kitle yoksa bu hastaları takibe alırız. Kaldı ki gerekirse hormon replasmanı dediğimiz hormon tedavisini bu hastalarımıza veririz.
Hı hı.
Hocam şimdi e, gebelik dönemi tabii özel bir dönem. Bu gebelik döneminde e, memede bir kitle tespit edilmesinin özel bir sebebi olabilir mi? Yani illaki kanser olması şart değil ama gebelik döneminde bir kitle tespit edilmesi, gebe değilken kişinin tespit edilen e, kitle arasında bir herhangi bir fark var mı?
Bu kitlelerin ne olduğuna bağlı tabii ki. Gebelik döneminde ilk başta aklımıza gelen genelde e, iltihabi kitleler oluyor. Daha çok onunla karşı karşıya geliyoruz. Bu bir e, apse olabiliyor. İltihap içeren bir apse olabiliyor. Meme başı çatlaklarından dolayı gelişen ya da süt birikintisi olabiliyor. Onlara bağlı kitleler hissedebiliyoruz. Onun iltihaplaşması olabiliyor. Tabii e, bunu gördükten sonra gerekli ön tedavi yaptıktan sonra e, gerekli dönemde, yani uygun dönemde hasta özellikle sütünü sağdıktan, bebeğini emzirdikten sonra yapılacak muayene ve ultrasonla bu gerçekten kitle olup olmadığının tespit edilmesi, ona göre tedavi planlanması gerekecektir. Gebelik döneminde kanserle karşılaşmıyoruz. Tabii ki karşılaşıyoruz. O dönemde hormona duyarlı olduğu için bu e, hastalık, gebelik dönemindeki e, hormonlar de, değişiklikten dolayı daha kötü seyredebiliyor. O yüzden kalan kitleyi tedavi sonrası şüpheli bir kitle ise düşündüğümüz bu kitle adını koymak gerekiyor. Kanser midir, değil midir, iltihaplı bir durum mudur? Ona göre önlemimizi almak lazım. Tedavi gene aynı tedavi uyguluyoruz. Daha sonra anlatacağım tedavileri gebelik döneminde de bazı önlemlerle kullanıyoruz.
Hı hı. Hocam bir de e, bu e, kitlelerin tanısını koymak için gittiğim biyopsiden bahsetmiştiniz.
Evet.
Biyopsi nasıl oluyor? E, iğne biyopsisini ben duydum.
Evet.
E, sadece onunla mı oluyor? Başka biyopsi çeşitleri var mı? Konu hakkında.
Tabii ki var. Yani aslında güncel yaklaşımda tanı koyarken özellikle meme kitlelerinde iğne biyopsisi aslında altın standart.
Hı hı.
İğne biyopsisi ince ya da kalın olabiliyor. Bunu yaşayan hastalarımız biliyordur.
Hı hı.
Her ikisi de bize tedaviyi yönlendirebilen yöntemler, değerli yöntemler. Bunun dışında açık biyopsi dediğimiz işte belli bir uyuşturma sonrası bölgesel uyuşturma, sadece kitlenin olduğu bölgeyi uyuşturarak da yapabildiğimiz e, kitleden ya küçük bir parça ya da kitlenin komplesinin alınması da bir biyopsi yöntemidir ama esas güncel yapılması gereken iğne biyopsisidir. E, bu şekilde yapılacak biyopsilerden sonra daha doğru, daha düzgün tedavi şansı verebiliyoruz hastalarımıza.
Peki bu ağrı yaratıyor mu hastalarda biyopsi?
Biyopsi gerekli önlemlerle yaratmıyor. Nasıl hastalarımız kalçadan iğne yaptırırken ağrı hissediyorlarsa bunda da daha fazla bir ağrı hissetmeyeceklerdir. Bundan korkuyorlar işte.
Yani evet, korkuları var bundan dolayı.
Ee, acaba bu kitle kötü müdür, yayılım yapar mıyız, azar mı diye çok öyle soruyla karşı karşıya kaldım olmuştur.
Hı hı.
Bu çok yanlış bir kanı.
İğne biyopsisi yapılması şartsa biz ki öyle altın bir standart yönlendirecektir. Yapılması gerekir. Bundan korkmamak lazım.
Evet, yani orada hastalığın tespiti için bir parça alınıyor.
Tabii ki.
E, halk arasında sizin söylediğiniz gibi ben de bunu duydum. Oradan alır, alırken acaba bu dağıtılır mı, e, bulaşır mı, vücuda
Evet, vücuda yayılır mı
Bu konuda
yayılır mı şeklinde.
diye çok soruyla karşı karşıya kalıyoruz.
korkuları var insanların. Hı hı.
Oldukça gereksiz ve yersiz bir, evet.
Bir yanlış bir inanış, bunu değiştirmek şart yani.
Evet hocam, şimdi e, memenin genel manada e, dokusundan bahsettik, özelliklerinden bahsettik. Meme kanserini e, konuşalım isterseniz biraz da. Meme kanseri e, nedir tam olarak? E, bir hastanın, bir kişinin meme kanseri olduğu nasıl tespit ediliyor? Ne tür yöntemler kullanılarak e, bu tespit yapılıyor?
Evet, e, kanserin tam anlamını vermek meme kanserinin ne olduğunu açıklamak için yeterli olacak. Kanser çok basit anlamıyla kontrolsüz ve aşırı bir hücre çoğalmasıdır. Normalde vücut döngüsünde hücreler doğar, büyür, sonra ölür, yerini yeni hücreler alır. Ama kanserde bu ölüm gerçekleşmez, hücre kontrolsüz çoğalır, bir yandan yeni hücreler de oluşur ve aşırı büyürler. Meme kanserindeki dokularda da kanser o şekilde oluşur. Amacımız kanserde tabii ki erken tanı. Daha küçük evrelerdeyken tanı, henüz ele gelmiyorken tanı koymak çok önemli. Meme kanserinin tanısını önce görüntülerle koyuyoruz. Yani bu ultrason ya da mamografiyle oluyor ilk planda. En önemli testler bunlar. Tabii daha ileri yöntemler de var. Mesela meme M R'ı önemli bir teknik. Başka yöntemler de var. Onlarla da konuluyor ama en sık kullandığımız yaşa göre meme ultrasonu ya da mamografi. Öncesinde yapılacak bir meme muayenesiyle beraber sonrasında daha önce de bahsettiğimiz biyopsi, iğne ya da açık biyopsiyle teşhisini koyuyoruz meme kanserinin.
Hı hı. Hocam bir de e, şunu ben çok merak ediyorum. Kan tahliliyle meme kanseri tanısı konulabilir mi? Bir de bunun risk faktörleri nelerdir meme kanserinin?
Evet. Ee, ilk sorudan başlayayım ben, sonra risklere geçeyim.
Hı hı.
Kan tetkikiyle meme kanseri teşhisi koyulamaz. Onun tanıda hiçbir değeri yoktur. Bunu aslında toplumda çalışan, toplum sağlığında çalışan hekimlere de anlatmak lazım. Bir tarama yöntemi de değildir meme kanserinin kan tahlilini yapmak. Belli bir belirteçleri vardır. Bunları biz tümör belirteci diyoruz ama onlar sadece meme kanseri teşhisi almış kişilerde takipte değerli olan tetkiklerdir. Tanı aşamasında hiçbir değeri yoktur. Aksine kafa bulandırır ve içinden çıkılmaz bir hale sokar hastayı da hekimi de.
Evet, kesinlikle.
O yüzden bunun yapılmaması şart. Risklere gelince en önemli risk tabii ki cinsiyet. Kadın olmak en önemli risk faktörü. Bundan sonraki en önemli risk faktörü de yaş. Yaş ilerledikçe meme kanserini daha sık görüyoruz. İşte daha önce de bahsettiğim gibi risk giderek artıyor. doksan yaşına kadar yaşayan bir kadın yüzde on beş olasılıkla meme kanserine yakalanma riskine sahip.
Bunun dışında aile öyküsü en sık rastladığımız risklerden biri ama şöyle diyeyim, aile öyküsü olan hastalarda meme kanseri yüzde yüz gelişmiyor. yüzde yirmi ile kırk arasında bu hastalarda meme kanserini görüyoruz. Düşün ki geri kalan kısmında meme kanseri gelişmiyor. Diğer açıdan bakacak olursak meme kanseri gelişmiş hastaların sadece yüzde on ile on beşinde aile öyküsünü saptayabiliyoruz. Bunun dışında çevresel faktörler de var ama bunlar tabii daha alt sıralara iniyor. Araştırılıyor ne kadar oranda etkili ya da değil. Ee, daha çok halk arasında da bilinen e, adet görme yaşı ve adetten kesilme yaşı bir risk faktörü. on iki yaşından önce adet görme, elli yaşından sonraya kadar adeti görme devam etme, yani menopoza girmeme bir risk faktörü.
Uzaması. Hı hı.
Bunun yanında doğurganlık da bir risk oluşturuyor. Hiç doğum yapmamış kadınlar risk altında. Bunun yanında geç doğum yapmış kadınlar da risk altında. Ayrıca hiç emzirmemek de bir risk oluşturuyor. Bunun temelinde de e, meme tümörünün, meme kanserinin hormona duyarlı olması yatıyor. Östrojen hormonuyla çok yakından ilgilidir bu e, meme kanseri. Kaldı ki buradan kiloya da değinebiliriz. Kilolu hastalarımızda diyette de yağın çok önemi burada ortaya çıkıyor. Yağ dokusu yumurtalıktan sonra en fazla östrojen tutabilen, salgılayabilen bir doku olduğu için kilolu olmakta bir risk faktörüdür.
Hocam siz e, genel cerrahi uzmanısınız ama kanser alanındaki bir e, ihtisasınız, bir e, yoğun çalışmanızı biliyoruz. Biraz önce V T R'de de izledik.
Evet.
Ee, Ankara'da Onkoloji Hastanesi'nde uzun yıllar bu işleri yaptınız. Ee, meme kanserinin e, cerrahi tedavisini biraz konuşalım sizinle. E, cerrahi tedavide ne yapıyorsunuz? Mesela komple memesini aldığınız hastalar oluyor mu? E, oluyorsa bunlara e, bunlar memesiz olmadan yaşamak durumunda mı kalıyorlar? E, ya da e, en uygun tedavi şekli e, cerrahi mi meme kanserinde? Başka yöntemlerle de bu e, hastalık, bu sorun tedavi edilemez mi?
Evet, yani şu anki bilgilerimizle e, meme kanserinin en etkin tedavisi ya da ilk tedavisi, e, basamak tedavisi cerrahi. Oradaki kitlenin, hastalıklı dokunun bir şekilde çıkarılması gerekiyor. Bu memenin bir kısmının alınmasıyla bizimki ilk planda hastalarımıza önerdiğimiz odur. Sadece bir kısmının, tümörlü dokunun etraftaki güvenilir meme dokusuyla birlikte beraber çıkartılması, buna lokal tedavi diyoruz biz, bölgesel tedavi. Onun çıkartılmasından sonra daha önce bahsettiğim memenin yapısıyla ilgili bahsettiğim akkanın, lenfatik sistemin yayıldığı bölgenin koltuk altının incelenmesi ikinci cerrahi tedavi oluşturuyor.
Memenin alınması, e, komple alınmasını sordunuz. O da bazen gerekebiliyor hakikaten. Memenin içindeki kitlenin büyüklüğü, yerleştiği yer, sayısı, yapısı bize o konuda uyarıda bulunabiliyor. Teknik olarak e, memenin bir kısmının alınması mümkün olamayacaksa, geride kalan meme kozmetik açıdan bir görüntüyü hoş olarak bırakmayacaksa e, memenin komple alınması gerekebiliyor. Tabii bu e, hastaları psikolojik olarak sıkıntıya sokuyor ama meme komple alındıktan sonra yeniden meme oluşturma yöntemlerimiz var tabii ki.
Hı.
Bu hem yapay dokuyla oluyor hem memenin e, memeye benzeyen kendi, kişinin kendi dokusuyla da bir takım e, estetik yaklaşımlarla yapılabiliyor ama sıklıkla meme alındıktan sonra toplumda daha çok dış protez dediğimiz protez kullanıyor hastalarımız ama e, açıkçası ben kişisel olarak bunu sevmiyorum. Hastanın memesiyle yaşamasını istiyorum.
Hı.
Kendisi de bunu tercih ediyorsa, teknik olarak da uygunsa e, bunu öneriyorum. Koltuk altına da e, bahsetmek gerekirse o dediğim koltuk altı bölgesinde lenf bezleri vardır. Halk arasında beze diye geçer. Meme kanserinin ilk yayıldığı bölgedir burası. Yeni yöntemlerle biz bu bölgede koltuk altındaki eskiden bütün bezeleri çıkartıp öyle incelemeye gönderirdik. Koltuk altı bir çukur şeklinde gelirdi ve kolda bir ödem riskiyle karşı karşıya kalırdı hastamız. Kol şişerdi, kullanamazlardı.
Evet, kolları şişiyor böyle.
Evet, öyle hastalarla karşı karşıya kalmışsınızdır siz de.
Evet.
Hı.
Ya da sıklıkla görüyorsunuzdur. Bunu önlemek için yeni bir yöntemimiz var. Meme kanserinin koltuk altına yayılabileceği ilk lenf noduna, bunu bekçi beze diyoruz. Onu tespit ediyoruz bir takım teknik e, yöntemlerle. Onu tespit ediyoruz. Onu incelemeye gönderiyoruz ameliyat sırasında veya sonrasında. Ona göre koltuk altındaki bezeleri ya hiç müdahale etmeden bırakıyoruz ya da gene eski yöntemle belli kısmına kadar ameliyatta çıkartıyoruz.
Evet. Hocam tamamen memesini aldığınız e, hastaların sayısının oranı nedir? Biraz bunu merak ediyorum. E, bir de bu geç kalmaktan mı kaynaklanıyor? Neden e, tamamı alınıyor?
Evet.
E, isterseniz kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra da şeyi konuşalım. E, tamamen memesi alınan kişinin e, yerine ne yapılıyor?
Evet.
Bunu da konuşmakta yarar var. Ama şu oranı merak ediyorum. Yani yüzde kaçı e, bu durumda tamamen almanız gerekiyor? E, ve bu hangi sebepten kaynaklanıyor? Tamamen alma gereği.
Aslında çok basit, tamamen alma gereği tabii ki geç kalma. Kitlenin büyümesi. Meme ne kadar küçük olursa olsun erken yakalanabilecek bir kitlede memeyi koruyabilirsiniz. Bunu da erken tanıyla, özellikle mamografiyle yakalamak mümkün. Memedeki bir kitle elene gelene kadar mamografiyle saptanabilmesi süresi arasında en az iki yıl fark vardır. Yani o kitle elinize geliyorsa bilin ki bir ya da iki yıl öncesinde o kitle sizde vardır.
Hmm.
Mamografi yapılmış olsa o kitle erken yakalanacaktır ve daha estetik bir yaklaşımla tedavi şansına sahip olabilecektir hastalarımız. Ee, yani oran olarak tam yüzde veremesem de çoğunluk şu an hani halk bilinci olarak genelde e, memesinin korunmasını istemiyor. Yani yüzde elliden daha fazla kısmı Ee, benim karşılaştığım en azından öyle. yüzde altmışa yüzde kırk diyebilirim size. Ama benim ilk önerdiğim memenizin korunabileceği risklerini, olası faydalarını, zararlarını anlattıktan sonra tercihi hastaya bırakmak, tabii ki mantıklı yaklaşım öyle oluyor.
Hı hı. Yani yüzde altmışı memesi olmadan yaşamayı mı tercih ediyor?
Tarihi tercih ediyor.
Anladım.
Benim anladığım kadarıyla İbrahim, o da şundan kaynaklanıyor. Zannedersem hani o e, meme dokusu alındığı zaman yayılım e, önlenecek.
Evet, yani memesiyle yaşamak istemiyor.
Hani diğer bir yere.
Genelde bunun özünde o var. Ben o dokuyla yaşamak istemiyorum diyor ama bir iyice bilinçlendirdikten sonra aslında memenin alınmasıyla bir kısmının alınması arasında yaşam süresi açısından hiçbir fark yok.
Hmm.
Tabii ki memenin bir kısmı alınca e, üzerine radyoterapi dediğimiz ışın tedavisini eklemek kesin şart.
Hı hı.
Bu ikisini kombine ettiğimizde ikisinin arasında e, teorik olarak yani e, hiçbir fark yok.
Anladım.
Ben hatta şöyle e, e, öyle insanlar gördüm ki hani memesi alındıkça sağlam olan memeyi de hani orada da bir şey çıkar korkusuyla onu da
Evet. Diğer memesini
Evet.
aldırıyorlar. Hı hı.
aldıranlar da öyle hastalar da oluyor hakikaten.
Hocam sağlıkta çok fazla böyle hurafeler var. İnanılmaz böyle. E, işin uzmanına gelip sormak lazım bunları. İyi, doğrusunu öğrenmek gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
İzleyicilerimize buradan çağrıda bulunalım. İşte işin uzmanlarını biz konuk ediyoruz programımızda ve işin doğrusunu açıklıyorlar.
Evet.
Ee, kısa bir ara verelim hocam müsaadenizle.
Tabii ki.
Ee, daha sonra devam edeceğiz. Ee, yani şunu özellikle vurgu yapmak lazım. İşin doğrusunu öğrenmek gerekiyor. Yani doktora gelmeyle ilgili de bize biraz önce söylediğiniz tamamen memesi alınması gereken hastaları da olabiliyor. Geç kalmaktan kaynaklı sorunlar olabiliyor.
Kesinlikle.
Bu konuda kesinlikle duyarlı olunması, hemen işin uzmanına, hekime gidip başvuruda bulunup
Evet.
Kesinlikle bu çok önemli.
e, ne olduğunu öğrenmek gerekiyor.
Doğru yolu bulmak doğru tedavi getiriyor.
Evet. Yani en azından ne olduğu belli olsun. Yani bir kitle varsa, bir e, sorun olduğundan şüpheleniliyorsa ne olduğu belli olsun ki tedavide de e, hızlıca.
Tabii ki. Ona göre önlemimizi alıyoruz ondan sonra tabii.
Ya işte artık ben yarım e, adam oldum ifadesini kullandı geçen gün kalp bypass ameliyatından sonra Bayram Hoca. Yani memesi alınan bir insan da e, bu psikolojiye girmeme, girmesi gerekmiyor elbette. Dediğiniz gibi farklı çözüm yolları var.
Tabii sonuçta o da bir organ. Biz onu korumaya çalışıyoruz yani.
Evet. Yani alınsa bile yerine yapılacak belki şeyler var. Sizin söylediğiniz gibi.
Alternatiflerimiz var. Evet.
Onları da konuşacağız. Müsaadenizle kısa bir ara, sonra devam edelim.
Tabii ki.
O S M Orta Doğu Hastanesi'nin katkılarıyla hazırlanan Sağlık Merkezi devam edecek.